Merhaba, ben Doktor Emrah Yiğit. Manisa Ruh Sağlığı Hastalıkları Hastanesi'nde psikiyatri uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün size Dünya Şizofreni Günü ile ilgili konuşma yapmak istiyorum. Şizofreni, kişilerin algı, düşünme ve davranış yetilerini etkileyen ruhsal bir bozukluktur. Hastalık belirtileri olduğu dönemde sesler duyma, kuşkuculuk, konuşma ve davranış düzeninin bozulması gibi belirtiler görülebilir. yirmi dört Mayıs, şizofreni hastalığı olan kişiler için ön yargı ve damgalanmayı önlemek için Dünya Şizofreni Günü olarak belirlenmiştir. Ruh sağlığı sorunu yaşayan bireyler, salt böyle bir sorun yaşadıkları için damgalanmamalı, dışlanmamalı ve ayrımcılığa maruz kalmamalıdır. Bir vatandaş olarak tüm haklardan eşit biçimde yararlanması gereken bu bireyler, bu koşullar sağlandığında topluma katkı sunan, kendilerini gelişmeye ve iyileşmeye adayan güçlenmiş bireyler olacaklardır. Sizleri bu iyileşme ve gelişme çabasına destek olmaya, Birleşmiş Milletler'in engellilerin haklarına ilişkin sözleşmesini desteklemeye davet ediyoruz. Bu destek ayrımcılıkla mücadelemizi güçlendirecektir. Esenlikle kalın.